Evet arkadaşlar, bugün
İyi misin düştü? Bu çocuk istediğini yapıyor.
Mortis'i
Üç haydudunun senin için yaptığı planlar benimkilerden daha kötü olabilir.
şey yapacağız. Yani yirmi dört şey bin yedi yüz yapacağız. Yok, on bir bin yedi yüz. Az önce gör-, şey çekiyordum.
Kalem, Bancho, Zebra, köpek balığı.
Şimdi oldu işte. Buradaki görevi yapacağız.
Abdurrahman, bu hangi şeydi?
Hazır mı?
Karakterdi bunlar?
Tamam. Rüyamızda Cooper yürüyen canavar hapsi gibi bir şeyde mahsur kalıyor.
Hatırlamıyorum.
Nedense rüyada sıkışıp kaldı ve şimdi uyanamıyor. Onu bulmalı ve kurtarmalıyız. Planımız bu.
Bulalım, kurtaralım. Sence biraz fazla basit değil mi?
Hey, bu işte yeniyim.
Eğer Cooper rüyalarınızda olan bir şey yüzünden gerçekte uyanamıyorsa şimdi biz de mi tehlikedeyiz yani?
Hey, bir şeyi fazla düşünmememi söyleyen sen değil misin? Ah, rüyalarımda bile nefesin kurşun gibi kokuyor.
Öldü. Hayır, gol yiyeceğiz kırmızılarda. Yok, diğer takımda. Hayır, snipe. <laughs> Ya. Ah, can kaza. Oh, dokuz yüz doksan dokuz canım vardı, gördünüz mü?
Tamam, plan şimdilik işliyor. Cooper'a hangi kızla kaybedeceğim?
Bu bir rüya. Onu gördüğümüz yabani
Ama çok hızlı gitti.
Tamam, kesin bu çok kolaydır.
Buradasın bili. Hani ya? Ha. Hayır.
Bak, bu bir rüya diyor. Çok kolay. Kolay olmasına izin vermelisin sadece.
Hmm.
Çok kolay. Ha, kahraman olmalıyım.
Miko'yu öldürdüm. Hayır, sniper scored maç yani kazandılar. Hayır, hayır.
Yardımcı olmaya çalışıyorlar.
Sizi bekliyordum.
Bunun için planımız
Neden?
Ha, ha, uyurken bu kadar egzersiz yapmamalıyız.
İnşallah da yapabileceğim. Sapla Osman Efe. on bir. Bu kim? Bu hangi ülkeydi lan? Hayır, ölme. on bir. <laughs>
Onlara yardım etmeliyiz.
Biz odaklan. Cooper için geldik.
Gol atabilecek miyiz? Atamayacağız.
Tamam, anladım. Peki Cooper nerede?
Hop. Bende. Top bende.
Gelme. Hayır. Gol attım, bıraktım. İkisinin ta üstünden geçti, gördünüz mü? Attım, ölmüştüm. Gördünüz mü? Öldüm ama golü attım.
Kahkahanın bu kadar komik olamayacağını
Ama El Primo daha iyisi oluyor ya. Hayır, hayır.
Siz de
İyi, bir bir.
ne demek istiyorsun?
<laughs>
hayal gücünü.
Hayır, bana atılıyor. Hayır, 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 bana vurma. Bana vurma.
Gerçek silah lazım.
Niye vuramadım?
Metaforik silah değil.
Hop, hop.
Çıkar hadi. İçinde
Ya ultiyle attım. Ultiyle at. Öldün. Hı. Aa, görünmüyor mu? Heh, böyle yaptık.
Olamaz.
Hayır, hayır yapma. Burak skor maç matıyor. Ya nasıl okunuyorsa artık.
Böyle dövüşebildiğini hiç bilmiyordum.
Baya düştü.
Bu harika.
Ekran gibi oldu. Hani ekran gibi oldu.
Beni yakalayamazsınız ezikler. Ah!
<laughs> Çizgi film. <laughs> Ne alaka çizgi film? Şimdi çizgi filmdeki Allah.
Evet, fazla büyük oldu.
Ha, gitmişim. Benim şey. Hadi bakalım. Hayır. Dondurmayı severim. Hop. Hop.
Önce hızlı, sonra yavaş gider.
Taç Draco.
Aşağı dönüyor ve dönüyor.
Galiba.
Kıvrımlı tüneller virajlardan geçiyor.
Evet. Hayır.
Birlikte gidelim eğlence trenimde.
Kim yes yes ha? Ya anladım.
Abdurrahman, tableti ver de şarja takayım aşkım.
Yok video çekiyorum. Şimdi bitince gol.
Vay canına, bu harika bir
Yanlışlıkla sektirdi. Allah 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 Allah.
Daha. Ben bantlarım.
Hop.
İşte deneyelim, deneyelim.
Hop.
İşte gidiyor.
<laughs> Dünün kafası çok.
Traktör nereye gitti? Tünelden geçmemiş huhu.
Onlar bir tane gol atmadı mı?
İçinde takılı kalmış.
Aa, iyi.
Ben alırım. Aa, bir türlü çıkmıyor. Dışarı ama traktör. Huhu.
Hı, ben para ha parayla ne yapıyorduk onu unuttum.
Ah, kırıldı. Kırıldı icadımız.
Bir sorun var gibi görünüyor. Ne oldu anlatır mısınız?
Çok öfkeli. Evet.
Neden öfkelisiniz?
İcadımıza çok çok emek verdik ama icat çalışmadı. Traktörün borulardan geçmesi gerekiyor.
Evet. Evet.
Abdurrahman tableti versen mi?
Ama takılıp kaldı ve
Birazdan biter.
çok öfkelendim.
Öfkelenince bir şeyleri onarmanın yolunu bulmak zordur. Birlikte söyleyelim mi?
Hadi hayır. O ne?
Nefes al ve dörde kadar say.
Kimin adı o? He.
Bir, iki, üç, dört.
Hop. Bana ver topu, bana ver. Bana.
Dener misiniz?
Bana. Paslasaydım bana ya. Hop hop. Öldüm ne? E, gol. Gol.
Evet, sakinleştiniz mi?
Sıcak mı?
Bayağı bir yerden oynuyorum. Hayır hayır hayır.
Artık sakin olduğunuza göre bu sorunu çözmek için bir yol düşünelim.
Hayır. Ha, neyse sinir gerek yok çünkü video değil.
Sizce traktör neden takıldı?
<laughs> Komik değil. Değil mi?
Çok büyüktür. Aa, bir traktör deneyebiliriz.
O yirmi
Bunu deneyin ve neler olacağını görün.
Tamam.
bayağı bir azaldı ya. doksan dokuzdu.
Burada başka traktör yokmuş.
Bayağı azaldı.
Ama bak, bu araba daha küçük. Belki tünelde takılmaz. Tamam, deneyebiliriz. Ama önce icadımızı onarmalıyız.
Hmm.
Oo evet. Onarabiliriz. Birlikte. <laughs>
Bayağı yerden oynaması.
Bu boru buraya gidiyor. Ve bu da bu tarafa.
Ha, geliyorlar.
Bence bu sefer çalışacak.
Hop. Hop.
Tamam bizi bekle.
Hop hop. Oo, gol attım.
Anneye biber verdi. Ben de sos ettim.
Hayır. Sizi öldüreceğim.
Bize ne yapıyor?
Hayır, altı canla beni öldürürse var ya.
Hayır, geç ben geçireceğim, sos yapacağım.
Çok öfkelenip kükremek istersen derin nefes al ve dörde kadar say.
Hop hop. Ah.
Bak Abdurrahman sizin şeyi yapmışlar.
Hop. Yaşasın.
Belki tekrar söylemeliyiz. Çok öfkelenip kükremek istersen derin nefes al ve dörde kadar say. Bir,
Hayır. Oh.
üç, dört.
Ya öf. Atıyorum bir yere gidiyor sonra.
Tekrar onarmayı deneyelim. Araba bu kısımdan düştü.
dokuz dakikadır.
Hmm, belki
otuz iki dakika çekebilirmişim.
kapatabiliriz.
YouTube'un o kadar izni var. Hayır. Hayır. Dedi Kilir gol attı.
Sence bu sefer işe yarayacak mı? Umarım olur.
Hop.
Beni öldüremezsin.
Dikkat.
Ama öldürebilir.
Hazır.
De.
Küçük araba.
Bilinmez. Hayır, hayır, hayır. Nerede? Onlardaydı. Hayır. Deadline Killer gol attı Matorek.
Çok öfkelenip kükremek istersen derin nefes al ve dörde kadar say.
Hayır.
Bir, iki, üç, dört. Bazen gün çok iyi geçmeyebilir ve işler istediğin gibi değildir. Ama bu güç sende, evet sen güçlüsün. Öfkelendiğin zaman bu şarkıyı söyle. Çok öfkelenip kükremek istersen derin nefes al ve dörde kadar say. Bir, iki, üç, dört. Bazen işler iyiyken kötüye gidebilir ve bu seni çok öfkelendirebilir. İşler ters gidince derin bir nefes al. Daha iyi olacaksın, sakin olmayı seç. Çok öfkelenip kükremek istersen derin bir nefes al ve dörde kadar say. Bir, iki, üç, dört.
Bir daha yapalım. <laughs> Herkes bazen öfkelenebilir. Bana bir baykuşçu olduğu gibi. Derin nefes alıp dörde kadar saymak bize iyi geldi. Belki sana da iyi gelir. Uga muga.
Çok güzeldir dostlar ve ailenle oynamak ve çok da mutlu. Sanki bak yakınlaşmak. Uyanık.
Bitmiştir video. Çünkü yapamadık. Doğru.